Kız abla, sen de bir haller var. Anlat.
Ya Gülsiye, alt tarafı iki yudum içtim. Ne olacak o kadardan? Ne kadar abarttınız.
Yok yok. Onu demiyorum da. O kadar azar yedin, gözlerinin içi gülüyor. Yanaklarına da Allah basmış. Sen de başka bir şeyler var. Anlat. Aha. Bildim. Vallahi da bildim, billahi da bildim. Yanakların kıpkırmızı oldu. Otur gel.
Ama Gülsiye ne?
Anlatma.
Gülsiye ne diyorsun? Dur. Ay ne kadar meraklısın.
Anlat, dinliyorum.
Gülsiye.
He.
Sanırsam. Yani galiba bilmiyorum. Benim hayatımda biri olabilir. Ben bir adamdan hoşlanıyorum Gülsiye.
Allah! Allah aşkına dur. Kız iyice kızardın. Gel pembe.
Ahmet'in diye verdiğin telefon numarası sürekli kapalı. Söylediğin yerde de yok. Dünden beri ne gören var ne de duyan.
Bebek olayı çözülünce gitti demek ki pislik herif.
İnşallah Dudu. İnşallah.
Bana inanmıyorsun değil mi Yahya? Hiçbir zaman da ona inandığın gibi inanmayacaksın. Elvan'a. Ona inandığın gibi inanmayacaksın. İnanmayacaksınız. Sırf şehir dışında okudum, kendi ayaklarım üzerinde durabildim diye yapıyorsunuz bana bunu. Ne yani illa geçmiş bir günahım mı olmak zorunda? İlla sana sıra sıra yalanlar mı söylemiş olmak zorundayım?